Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz.
Bak. Dur bak. Bak.
Hoş geldin Ömer.
Kırmızı Oda dizisi, Ömer, doktor hanımın yanına ilaçlarını almadığı için getirilen kişidir. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ömer, doktor hanımın elinden ilaçlarını tekrar içerken oldukça saldırgan davranışlarıyla dikkat çekti. Kırmızı Oda dizisi, Ömer'in hikayesi dizi hayranları tarafından oldukça merak edildi. Doktor hanım, Ömer'in bir süre yatarak tedavi olması gerektiğini söyledi. Doktor hanım, Ömer'den herkesin bir adım geri durduğunu söyleyerek Ömer'i sohbet etmek için beklediğini söyleyerek onu uğurladı. Ömer hakkında şimdilik çok fazla detay verilmese de dizinin ileriki bölümünde Ömer'in hikayesi de konu edilecektir diye tahmin ediyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.